Ovinda Gündüz Bakım Kremi otuz S P F güneş korumasına sahip. Yaşlanma ve kırışık karşıtı olan kremin içeriğinde kuşburnu ve kayısı çekirdeği yağları var. Gün boyu cildinizi nemlendiriyor, onarıyor ve bakım yapıyor. Kuşburnu yağı içeriğinde bulunan vitaminler, mineraller ve bolca bulunan linoleik asit ile cildin sebum dengesini bozmadan mükemmel şekilde nemlendiriyor. Kayısı çekirdeği ise içeriğindeki omega üç ve altı ile cilde elastikiyet kazandırıyor. Krem cildi otuz S P F güneş koruması ile güneşin zararlı etkilerinden koruyor, güneş lekelerinin oluşmasını önlemeye de yardım ediyor. Cilt üzerinde gözenekleri kapatmadan bir bariyer oluşturuyor. Yapısını göstermek istiyorum. Akışkan bir krem.